Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere gebelikte yaşanan akıntı ve vajinal kokuyu anlatacağım. Gebe kaldığınızda vücudunuzun çeşitli bölgelerinde değişiklikler meydana gelebilir. Karşılaşabileceğiniz ilk değişikliklerden biri de vajinal akıntıdır. Hamilelik sırasında neyin normal kabul edildiğini ve anormal görülebilecek değişikliklerin farkında olmak önemlidir. Peki gebelikte akıntı olması durumunda ne yapmalıyız? Hamilelikte akıntılar genellikle gebeliğe bağlı olan fizyolojik akıntılardır. Gebelikte artan östrojen hormonunun etkisinden dolayı vajinal akıntıda artış olması normaldir. Ancak her vajinal akıntıda gebeliğe bağlı normal fizyolojik akıntı olmayabilir. Gebeliğe bağlı görülen normal akıntı kokusuz, beyaz, akışkan kıvamda ince bir akıntıdır. Kaşıntıya sebep olmaz. Vajina dış bölgesinde kaşıntı varsa enfeksiyonlara bağlı vajinal bir iltihapla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Vajinal akıntı ve enfeksiyonlardan korunmak için en iyi hijyenin sağlanması gerekir. Vajinal bölgeye hava akışını azaltan sentetik naylon, renkli boyalı iç çamaşırları yerine beyaz, saf, pamuklu iç çamaşırlar kullanılmalı ve günde en az iki kez değiştirilmelidir. Parfüm içeren renkli boyalı sabunlar, çamaşır deterjanları ve kumaş yumuşatıcıları kullanılmaması gerekir. Çamaşırlar deterjanla değil sabunla yıkanılmalı ve kızgın ütüyle ütülenmelidir. Genital bölgenin kuru tutulması gerekir. Nem, kaşıntının artmasına neden olur. Bakterilerin vajinaya girmesini önlemek için genital bölge temizliğinde önden arkaya doğru silme işlemi yapılmalıdır. Vajinanın içi su ile yıkanmamalıdır. Düzenli el yıkama bakterilerin yayılmasının önüne geçer. Prezervatif kullanımı vajinal akıntı ve enfeksiyonlara karşı korumada faydalıdır. Kasık ve genital bölgeyi sıkan, havalanmasını bozan ve tahriş eden sıkı kıyafetler yerine bol, bol giysiler tercih edilmelidir. Aşırı sıcak banyo suyu kullanmaktan kaçınmak gerekir. Vajina ve idrar yollarını tahriş edebilecek köpük banyosu ve diğer kokulu ürünler kullanılmamalıdır. Hamilelikte şekerin mantar enfeksiyonlarına yatkınlığını arttırması nedeniyle aşırı şekerli gıdalardan kaçınılması önemlidir. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler.